Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Hakkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PCkolik açılışına özel çok güzel bir hazır sistemimiz var. Bu hazır sistemi sizlerle birlikte toplayacağız, montajlayacağız. Aslında ben topladım. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle sistemimiz R T X bir sistem ve dediğim gibi PCkolik'in açılışına özel PCkolik'le anlaşmalı olarak yaptığımız hazır bir sistem arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaş aklında şu soruyu soruyor. PCkolik kimdir? PCkolik'in ismini duymamış olabilirsiniz. Daha önce hiç alışveriş yapmamış olabilirsiniz ama şöyle söyleyeyim. Arkasında Art Sistem var. Art Sistem kimdir? iki bin dört yılından beri arkadaşlar yaklaşık on sekiz yıldır piyasaya bu tür donanım parçalarını tedarik eden, sunan bir ithalatçımızdır arkadaşlar. Yani videoya şununla başlamak istedim. PCkolik güvenilir mi? Evet arkadaşlar, güvenilir. Aldığınız zaman herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınız çok köklü firmalardan bir tanesi. Ve Art Sistem diyor ki artık ben PCkolik adı altında bir firma açayım, bir mağaza oluşturayım ve tedariğini yaptığım bu parçaları zaten P C haline getireyim ve son kullanıcıyla ben kendim buluşturayım diyor ve PCkolik internet sitesini kuruyorlar. Ayın on birinde de arkadaşlar İstanbul Florya'da mağazaları açılacak. Ben de gelip sizlerle orada buluşmak istiyordum fakat hava şartlarından dolayı biraz iptal oldu. İstanbul'da yaşıyorsanız da arkadaşlar Florya'ya yakınsanız on bir Haziran'da PCkolik'in yeni açılacak olan mağazasını gidip görmenize fayda var. Açılışı özel de birçok üründe indirim olacağından kesinlikle ama kesinlikle şüphem yok. Gerçekten çok muazzam bir mağaza, çok muazzam bir mekan hazırlamışlar. Yayıncı odalarından tutun da arkadaşlar bilgisayar parçaları, oyuncu ekipmanları, aklınıza ne geliyorsa bulabileceğiniz çok detaylı, çok kapsamlı bir mağaza olmuş. İstanbul'a yolum düştüğünde de en kısa süre içerisinde ben de ziyarete gideceğim. Şimdi bu sistemimizin ismi haqqus arkadaşlar. PCkolik sitesinde satılacak, belli bir stok adedinde satılacak. Onun için videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer beğendiyseniz de sistemi kaçırmayın. Gerçekten açılışı özel kampanyalı bir fiyattan verecekler. on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyata satılacak. Tabii ki sınırlı stok olacak bu ürünler ve PCkolik'in yanında Asus'a da teşekkür ediyorum. Bu fiyatı sağlayabilmemizdeki en güzel unsurlardan bir tanesi Asus arkadaşlar. Dikkat ederseniz anakartımız, ekran kartımız, kasamız ve P C U'muz Asus markalarından oluşuyor. Asus'a da verdiği desteklerden dolayı çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi haqqus Erato sistemi aldığınızda bu size nasıl gelecek arkadaşlar? Öncelikle montajları falan yapılmış bir şekilde gelecek. Geldiğinde siz hiçbir şeye dokunmayacaksınız. Sadece fişe takıp çalıştıracaksınız. Ben yine PCkolik'e dedim ki ben bunu kendim toplamak istiyorum. Bana parça parça gönderir misiniz dedim. Gönderdiler. Ben de montajını, oyun testlerini yaptım. Gerçekten çok çok güzel bir sistem oldu diyebilirim. Dediğim gibi arkadaşlar siz herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Sadece fişe takıp çalıştırıyorsunuz. Ürün size kasa artı kutular şeklinde geliyor. Siz geldiğinizde sadece ekran kartını kendiniz takmanız gerekiyor. Kargoda başına bir iş gelmemesi için ekran kartı maalesef ki sökülerek gönderiliyor. Yanında kullanılan bileşenlerin kutularını tamamen size gönderiyorlar. Garanti durumlarına gelecek olursak Asus anakart ve Asus ekran kartının üç yıl boyunca garantisi mevcut. Kasa zaten P C U'su ayrı olarak geldiği için tam emin olmamakla birlikte iki yıl boyunca garantili diyebiliyorum. Asus T U F yedi yüz elli watt seksen Plus güç kaynağının altı yıl garantisi bulunuyor arkadaşlar. S S D kanalına geldiğimiz zaman Kioxia S S D'nin beş yıl boyunca garantisi bulunuyor.
Patriot RAM'ler iki yıl boyunca ve işlemcimiz iki yıl boyunca garantili. Kutuları, garanti evrakları falan hepsi içerisinde geliyor. Zaten birçok ürünün garantisi de Arena tarafından sağlanıyor. Şimdi gelelim P C bileşenlerine. Sistemimizdeki en pahalı parçayla başlamak istiyorum. Ekran kartımız Asus'un R T X üç bin altmış Dual serisi, on iki gigabayt video belleğine sahip, yüz doksan iki veri yolunu genişliğine sahip olan ekran kartı. üçüncü nesil tensör çekirdeklerini barındırdığı için içerisinde anlık olarak ışın izleme ve D L S S gibi teknolojileri yanında getiriyor. Bu da size ekstra performans artışı ve ekstra görsellik sağlıyor. Ekran kartımız ne kadar küçük olursa olsun fanları bayağı büyük arkadaşlar ve aşağı hava basıncını desteklemek için fanın çevresinde Asus'un kullanmış olduğu bariyer halkalar bulunuyor. Bu da ekran kartının soğutmasında artı bir performans olarak göze çarpıyor. sıfır desibel teknoloji sayesinde yüksek güç, yüksek grafik gerektirmeyen oyunlarda da fanlarımız çalışmadığı için hem sessiz hem konforlu bir oyun deneyimi bize sunuyor. P C I dört sıfır destekliyor. Kasasının üstünde küçük de olsa bir R G B konumlandırmışlar. Paslanmaz çelik braketi sayesinde korozyona karşı biraz daha dayanıklı bir hale getirilmiş ekran kartı. Arka çıkışlarında bir tane H D M I, üç tane DisplayPort bulunuyor. Yani bu kasayı aldığınız zaman bu ekran kartına dört taneye kadar monitör bağlayabileceksiniz. üç bin beş yüz seksen dört CUDA çekirdeğine sahip kart bin sekiz yüz altmış yedi megahertz'e kadar boost hızını destekliyor. Ekran kartının üzerinde güç besleme olarak bir tane sekiz pinlik çıkış bulunuyor. Bu ekran kartı için altı yüz elli watt yetiyor ama Asus burada bize ağalık yapmış. yedi yüz elli wattlık bir P C U tedarik etmiş. Bunun için tekrardan Asus'a ve PCkolik'e çok çok teşekkür ediyorum. Bu yaptığımız sistemde çok güzel üst düzey bir P C oldu diye düşünüyorum. İşlemci kanadında on birinci nesil i beş on bir bin dört yüz F bizi karşılıyor arkadaşlar. L G A bin iki yüz soket yapısına destek veren işlemci altı çekirdek on iki izlekten oluşuyor. iki nokta altı gigahertz base hızı bulunan işlemci gerektiğinde yüke bindiği durumlarda kendini dört nokta dört gigahertz'e kadar boostlayabiliyor. Ve sistemde benim gözümde tek eksik gördüğüm şeylerden bir tanesi fan. Soğutma kanadında stok soğutucu kullanılmış işlemcinin içerisinde. Kutu içerisinden Intel'in klasik fanı değil de siyah yeni nesil bir fan geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birçok kullanıcı bu klasik fandan sıkılmıştı. Intel artık değiştir, değiştir, değiştir dedi. Intel de ne yaptı arkadaşlar? Aldı eline sprey boyayı. Klasik fanı şöyle siyaha güzelce bir mat siyaha boyadı ve alın size yeni fan dedi. O fan da bu sistemin içerisinde yer alıyor. İlerleyen zamanlarda eğer işlemci soğutmasından memnun kalmazsanız, ki biz birazdan oyun testlerinde bakacağız. Eğer memnun kalmazsanız ileride maddi durumunuz düzelirse arkadaşlar bir tane yüz yirmi milimetre ya da iki yüz kırk milimetre sıvı soğutucu alıp sisteme ekleyebilirsiniz. Anakart tarafına geldiğimiz zaman Asus'un Prime H beş yüz N M E modeli kullanılmış. Bu anakart hem onuncu nesil hem on birinci nesil işlemcilerde çalışabiliyor. P C I dört sıfır barındırıyor. Üzerinde çift RAM slotu, bir tane M iki slotu bulunuyor. M iki slottan da da P C I dört sıfıra destek veriyor. bir gigabitlik Ethernet portuna sahip olan kartta U S B üç nokta iki Gen bir portu bulunuyor.
Depolama tarafında Kioxia'nın beş yüz gigabaytlık N V M M iki S S D'si kullanılmış. Bu S S D bin yedi yüz megabayt bölü saniye okuma hızlarına çıkarken yazma tarafında da bin altı yüz megabayt bölü saniye yazma hızı sağlıyor. Normalde piyasadaki birçok S S D hızlarına baktığımız zaman bir tık altta kalıyor ama piyasadaki birçok sistemde normal SATA S S D kullanıldığını baz alırsak bu hızlar genel kullanımda bize büyük olasılıkla gözle görülür farklar yaratmayacaktır. S S D'miz maalesef ki soğutmayla gelmiyor ama bazı yüksek anakartların içerisinde biliyorsunuz ki kendi soğutmaları geliyor ama bizim kullandığımız Mita A T X bir anakart olduğu için M iki S S D'ye soğutucu desteği vermiyor ama isterseniz, gerek görürseniz piyasada harici M iki soğutucular zaten satılıyor. Bir tane tedarik edip siz de alıp takabilirsiniz. Anakartında RAM tarafına baktığımız zaman altmış dört gigabayta kadar RAM desteği sunuyor ama bizim bugün sistemde kullanacağımız RAM'ler sekiz çarpı iki yani on altı gigabaytlık bir RAM kullanacağız. Patriot'un RAM'leri arkadaşlar üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM desteği sağlıyor bize. G L on altı gecikme değeri bulunuyor. Kendinden soğutmalı olan RAM'lerimizin maalesef R G B desteği bulunmuyor. Sistemin kasa tarafında Asus'un T U F G T üç yüz bir model kasası kullanılmış. dört tane yüz yirmi milimetre fandan oluşan kasanın ön üç yüz yirmi milimetresi adreslenebilir R G B. Arka tarafında ise ışıksız bir yüz yirmi milimetre fan kullanılmış. Öndeki adreslenebilir R G B fanları arka tarafındaki modülün yardımıyla anakarta bağlayabiliyorsunuz. Fakat anakartımızda adreslenebilir R G B girişi olmadığı için kasanın fanları öndeki ışıklandırma tuşuna konumlandırılmış. Buradan tuşa basarak ışıkların renklerini dört beş kademe farklı farklı seçeneklerde değiştirebiliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda sıvı soğutucu bağlatmak isterseniz tepe kanadına iki yüz kırk milimetre, öndeki fanları sökerseniz de üç yüz altmış milimetreye kadar sıvı soğutucu desteği veriyor bu kasa. Bu sistem normal şartlarda altı yüz elli watt güç kaynağında çalışabilir ama PCkolik burada şöyle bir güzellik yapmış. Asus'la dediğim gibi anlaşarak bize yedi yüz elli watt hem de T U F serisi seksen Plus Bronze sertifikalı bir P C yollamış. Dediğim gibi arkadaşlar sistemi tek tek topladığınızda yirmi iki bin dört yüz T L gibi bir fiyat çıkıyor. Ben videoyu çektiğim an itibariyle PCkolik'in mağaza açılışına özel arkadaşlar on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den bu sisteme sahip olabileceksiniz. Lafı çok uzattık arkadaşlar. Şimdi oyun testlerine geçelim. Evet arkadaşlar, kasamızı kurduk, montajımızı yaptık, sistemimizi yükledik. Dediğim gibi aldığınızda siz herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece oyunlarınızı yükleyip oynamak olacak. Far Cry altı çıkmış arkadaşlar. Birini, ikisini, üçünü falan oynamıştım. Arada dört beş falan onları çok oynamadım. Bazı oyunlarda Far Cry sapıttı ondan dolayı. altıda nasıl bir oyun yapmışlar ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Biraz oynadım. İlk izlenimlerim genel anlamda güzel. Yeni çıkan bir oyun olduğu için sistem testine de dahil etmek istedim. Siz zaten F P S'leri falan görüyorsunuz. Öncelikle ben bir video ayarlarını göstermek istiyorum. Nvidia R T X üç bin altmış yüz kırk dört hertz Full Screen bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Keşke bu sistemi iki K bir monitörde deneyebilseydik ki R T X üç bin altmış bence iki K'yı çok rahat bir şekilde oynatır ama maalesef elimde monitör olmadığı için şu an oynatamıyorum. Mecburen Full H D yüz kırk dört hertz bir monitörde oynatıyorum. Monitörümüz de kötü değil. Samsung'un Quantum panel gayet güzel renk veren bir monitörü. Şu an bütün ayarlar Ultra'da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Diğer sekmeye geldiğim zaman dikey eşitleme kapalı gördüğünüz gibi.
Oyun ayarları bu şekilde. Şimdi tekrar oyunun içerisine bir girip oyun içi değerlere bir bakacağım. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. Bu sistemde alabildiğine mümkün mertebe yüksek oyunlarla, yüksek grafik isteyen oyunlarla test yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna başladık. Şu yukarıda bir şey olduğunu söylüyor. Ben ne olduğunu tam anlayamadım. Şurada aşağıda ne varmış? Evet, burada bir tane metal varmış. Metali aldık. Şimdi yüz otuz dört metre ileride bir şey olduğunu söylüyor. Şu anda yüzde doksan yedi kullanıma yetmiş bir derece grafik kartı sıcaklığı var. Yaklaşık üç buçuk gigabayt bir video belleği kullanımı var arkadaşlar. İşlemci tarafına geldiğimizde yüzde kırk kullanıma seksen derece. Bu tabi oyunun durumuna göre farklılık gösterebiliyor. sekiz gigabayt bir RAM kullanımı var. Anlık aldığım F P S seksen altı arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz Doom Eternal, yeni çıkan bir oyun arkadaşlar. Öncelikle şöyle settings kısmından video ayarlarını göstermek istiyorum. Full screen on altıya dokuz bin dokuz yüz bin seksen dikey eşitleme kapalı arkadaşlar. Şurada advanced kısmındaki ayarları ultra nightmare yaptım arkadaşlar. Büyük ihtimalle en yüksek ayarlar bunlar. Geri kalan bir şeyleri ellemiyorum. Şu anda arkadaşlar siz bir takip edin. Ben şu cehennemden bir çıkayım. Bayağı bir saldıran arkadaş var. Bayağı bir coşmuş bunlar arkadaşlar. Mermi bitti. Mermi ver bana çabuk. Çabuk. Hacı Cavcav. Şundan bir can alalım. yüzde yüz yapalım. Tamam. Var mı başka canına susayan arkadaş? Sen mi varsın? Can ver. Lova mo. Ya ne çabuk kurşun bitiyor ya. Şunu da keselim. Şurada zaten bir tane şey vardı. Şurada bir tane şey vardı ya. Hah, kurşun. İki kurşun için gittik, kurşun aldık, iyi mi? Hah. Şunlar ne? Mor şişeler. Buraya çıkabiliyoruz mu? Evet, çıkabiliyoruz. Az önceki Deli Dumrul nerede ya? Hah, buradaymış, gel. Bam. Gel bakalım, içinden geçerim senin. Çok akıcı. Şimdi şurada bir ayarlara bakacağım. Savaş kısmını şöyle bir atlayayım. Şuraya gideceğiz herhalde. Tamam. Şimdi şurada bir duralım arkadaşlar. Az önce şurada yüz doksan falan alıyorduk. Bak şuraya çıktım. yüz elli, yüz altmış, yüz doksan, iki yüz, iki yüz dört. Bakış açısına göre değişiyor. Şimdi yüzde doksan sekiz bir grafik kartı kullanımı var. yetmiş beş derece olmuş. yüzde elli beş kullanımı da seksen seksen bir derece bir ortalama işlemci sıcaklığı var. beş buçuk gigabayt RAM kullanımı var. Ortalama ne diyelim? yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz doksan, iki yüz bakış açısına göre Doom biraz gra-, gar-, garip bir oyun arkadaşlar. Bakın şu an açık alandayım. yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüzü gördü. Değişiklik gösteriyor. Evet arkadaşlar, Doom Eternal oyununu ben çok sevdim. Oynamaya devam edeceğim. Ama siz sıkılmayın diye farklı bir grafikleri güzel oyunla sizlerleyiz. Evet dostlar, bir sonraki oyunumuz yine grafikleri ağır olan bir oyun. R D R iki deniyoruz. Şimdi ayarlar kısmına öncelikle bir girelim. Buradan grafik ayarlarına girelim. bin dokuz yüz bin seksen yüz kırk dört hertz triple buffering açık, dikey eşitleme kapalı arkadaşlar. Oyunun bize öngördüğü ayarlarda oynayacağım. Ultra on altı x, Ultra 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 High.
Ultra, Particle Medium Tessellation High, High F X A kapalı, M S A kapalı demiş arkadaşlar. Böyle direkt bir oyuna girmek istiyorum. Evet, şu an oyunun içerisindeyim arkadaşlar. Grafik kartı kullanımı yüzde doksan sekiz, altmış yedi derece, dört gigabayt civarında bir video belleği kullanıyor. İşlemci kullanımında arkadaşlar ortalama yüzde kırk işlemci kullanımına yetmiş bir derece, yedi gigabayt civarında normal RAM kullanımı var. Şu anda yetmiş iki F P S civarında. Atı neyle çağırıyorduk biz? Atı H ile mi çağırıyorduk? Atta tepki yok. Atı neyle çağırıyorduk ya? Hah, at, pardon, şuradaymış at ya. Ben şu diğer işareti at işareti sandım. Bir de benim atta niye eğer yok? Bildiğim baldır çıplak ata denk geldik arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar altmış altı, altmış dört, altmış dört F P S civarlarında. Şurada bir kırmızı işaret var. Oraya doğru bir gidelim. At da iyi yüksekten atladı maşallah. Şu kırmızı işarete doğru bir gidelim. Bakalım bu kırmızı işaret neymiş? Şu anda baya baya baldırı çıplak ata bindim arkadaşlar. Üstünde eğer yok. Niye böyle oldu anlamadım. Şu kırmızı alanda aranıyoruz. yirmi dolar mı ya? Benim hakkım yirmi dolar mı? Benim gibi bir kovboyun hakkı yirmi dolar mı arkadaşlar? Yorumlarda bir belirtin ya. yirmi dolar nedir ya? Geç Türk lirasına vurduğun zaman bayağı iyi para yapıyor ya. Ya şu birilerini öldürelim ya. O ne lan? At beni üstünden attı. Oo. Oo. Gel gel gel. Gel, nereye gidiyorsun gel. Ata bak. Kendi kafasına göre beni üstünden atıyor. Ben senin sahibinden miyim oğlum? Dur şunu öldüreceğim. Silahım yok. Dur yakalar bıçaklarım ben. Sıkıntı yok. Hop. Gel bakayım amca. Heh. Tamam. İn aşağıya. Şunu bir paket et. Heh. Şu amcanın silahı var mı ya? Aha, tabancası var lan. Dur ben bunu kimsenin görmediği yerde bir götüreyim öldüreyim. Bu amcayı alacağım. Şöyle atın üstüne koyacağım. Bunu böyle kimsenin görmediği yerde götüreyim öldüreyim. Silah lazım arkadaşlar. Üf, hadi de. Amca kusura bakma, silahını almam lazım. İnşallah silahını bana verirsin. Heh, şimdi bunu alalım. Hı, tamam. E, silahı nerede bu amcanın? Aa, silahını vermedi. Evet arkadaşlar, amcayı öldürdük ama silahını vermedi bize. Boşu boşuna aranma seviyemizi yükselttik. Şu anda doksan sekiz kar kullanımına yetmiş dört derece. Ortalama yüzde elli işlemci kullanımına yetmiş dokuz derece. sekiz gigabayt civarında bir video belleği kullanımı var. altmış altmış bir F P S. Bu at da kafasına göre beni atıyor arkadaşlar. Bize bugün R D R oynatmayacak bu at herhalde. Yapacak bir şey yok. Sistemimizin R D R performansı da bu şekildeydi. Gayet güzel arkadaşlar bence. Evet, bir sonraki oyunumuz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Öncelikle şöyle ayarları göstermek istiyorum. Buradan hazır ayarlarda Ray Tracing Ultra'yı seçtim arkadaşlar. Buradan D L S S'i kendisi otomatik moda getirmiş. Video kısmına geçtiğim zaman dikey eşitleme kapalı. Böyle bir ayarları göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda oyun Ray Tracing modunda. Aha. Şu anda yüzde doksan yedi bir grafik kartı kullanımı var. altmış yedi derece.
beş buçuk gigabayt civarında video belleği kullanımı var. Şu anda yüzde altmış kullanımı da seksen bir derece seksen iki derece bir işlemci sıcaklığı var. yedi gigabayta yakın bir RAM kullanımı var. Grafikler güzel ama akıcılıkta bir problem var. Hani kırk F P S kırk iki F P S civarında kim oynar derseniz ben şahsen çok oynama taraftarı değilim. Onun için Ray Tracing Ultra modunu şöyle bir kısalım arkadaşlar. Şöyle bir medium yapalım. Evet, şu anda elli F P S'te bir tık daha akıcı. Grafiklerde çok bir kayıp var mı derseniz yok arkadaşlar. Grafikler gayet akıcı. Işıklar falan bakın. Parlama falan gayet güzel bir şekilde yansıyor. Yalnız bana çarpmasaydın iyiydi ya. Araba çarptı arkadaşlar. Şu anda ortalama elli F P S'te rahat bir şekilde oynuyorum. Bir tık daha kısalım. Ray Tracing kapatıp ultra moda getirdiğimiz zaman arkadaşlar elli beş, elli altı, elli yedi. Yalnız yol ortasından gitmeyelim. Önüne gelen araba bize yapıştırıyor. Şöyle kaldırıma çıkalım. Heh, tamam, şu anda bakın elli yedi, elli sekiz, elli dokuz F P S civarlarında. Peki ayarlardan en aşağı kısma indiğimiz zaman arkadaşlar D L S S bakın kapalı. Ben buradan D L S S'i şuradan performans yapsam. Az önce hatırlarsanız elli F P S alıyorduk. Bakın şu anda ultra ayarlarda seksen, seksen üç. Yani bu şekilde oynamak isterseniz rahatlıkla oynayabilirsiniz. Peki şöyle bir şey yapsak. Yok illa ben Ray Tracing modunda oynamak istiyorum derseniz medium'a aldım ben bunu. D L S S Auto, D L S S tekrar performans yapıp kaydettiğim zaman arkadaşlar hem Ray Tracing hem de ortalama altmış yedi, altmış sekiz, altmış beş. Gördüğünüz gibi bakın ışın izleme açık, renkleri falan görüyorsunuz. Şu anda ortalama aldığım F P S yetmiş civarlarında. Peki biz buradan Ray Tracing'i kapatırsak arkadaşlar, bakın az önce burada gördüğünüz gibi pembe falan yanıyordu. Bakın ışıklar falan buraya düşüyordu. Geri tekrar Ray Tracing'i açalım arkadaşlar ve kaydet diyelim. Bakın gördünüz mü, kaldırıma vuran ışıklar, parlaklık falan buraya düştü. Eğer ben grafikleri bu şekilde oynarım diyorsanız arkadaşlar, hani Ray Tracing olmazsa olmaz, şu parlamaları, kaldırımdaki parlamaları falan illa göreceğim diyorsanız medium ayarları alıp altmış beş yetmiş F P S dolaylarında bu oyunu çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Ultra ayarları aldığınız zaman tabii F P S biraz daha artıyor. Şuradan bir araba çalacağım da dur lan, araba nereye gidiyorsun? Dur şuradan daha güzel bir araba bulalım. Dayı bir iner misin aşağı? İn aşağı. Evet. Hava da bayağı yağmurlu. Şu anda arabaya bindim. Şu an grafik kartı kullanımı yüzde doksan beş yetmiş bir derece. Yalnız işlemci kullanımı biraz arttı. seksen üçlere falan çıktı arkadaşlar. Şu anda doksan derece bir işlemci sıcaklığı var. Yani stok soğutucu bu oyun için çok yeterli değil. Hani bunun içerisine bir sıvı soğutucu koyulsaydı çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama bu sefer de size verdiğimiz bütçeleri büyük olasılıkla veremezdik arkadaşlar. Ama böyle oynarım, böyle idare ederim, herhangi bir problem yaşama, yaşatmaz benim için diyorsanız zaten herhangi bir takılma, donma şu anda yok. Intel'in max templeri biraz yüksek olduğu için arkadaşlar doksan derecelerde bile sorunsuz oyun oynatabiliyor size. yedi gigabayt civarında bir RAM kullanımı var arkadaşlar. Şu anda altmış bir derece ve Ray Tracing açık Bu şekilde çok rahat bir şekilde Cyberpunk oynayabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Ben şu anda hala G T X bin seksen kullanıyorum. Ray Tracing gerçekten oyunlarda güzel görünüyormuş. Benim de acilen bir Ray Tracing karta geçmem gerekiyor. Şu anda çatışmadayım arkadaşlar. Şuradan arabadan bir ineyim. Gelin bakalım. Aha. Ne saldırdı bana lan? Oha. Öldük. Yapacak bir şey yok. Demek ki o kadar polisi peşimize takmamak gerekiyormuş. Arkadaşlar bu oyunda Ray Tracing desteği olduğu için elimden geldiği kadar Ray Tracing'li seçenekleri göstermeye çalıştım. İsterseniz bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Forza Horizon beş olmazsa olmaz dedik ve Forza'yı da testlerimize kattık. Öncelikle şöyle bir durmak istiyorum arkadaşlar. Şuradan bir ayarlar diyelim. Şuradan bir video diyelim arkadaşlar. H D R ekranı algılanmadı. Zaten H D R bir ekranımız yok. bin dokuz yüz bin seksen yetmiş iki F P S diyor. Yalnız bizde şöyle bir şey var. Bizde yüz kırk dört F P S var. Dikey senkronizasyonu kapatalım arkadaşlar. Tam ekran açık. F P S'i göster kapalı. Hareket bulanıklığı kısa demiş. Tamam, bunu Space ile kaydedelim. Daha sonra grafikler bölümüne bir gelmek istiyorum. Ön ayarlar Extreme demiş. Zaten şu anda en yüksek ayarlar Extreme, yüksek, Extreme, açık, Ultra, Extreme vesaire vesaire demiş. Işın izleme kalitesi yüksek demiş arkadaşlar. Böyle kapatıyorum ayarlarımı. Şu anda en yüksek ayarlarda şu anda altmış sekiz altmış dokuz F P S alıyorum ve gölgeler ve ışıklar gerçekten çok güzel görünüyor. Kamerada nasıl göründüğünü hakkında çok bir fikrim yok ama küçük ekranda takip edemiyorum. Şu anda doksan sekizlik bir grafik kartı kullanımı var. Grafik kartı yetmiş derece arkadaşlar. yüzde otuz altı işlemci kullanımına da altmış dokuz derece gibi bir sıcaklık var. İşlemci kullanımı tabii ki bölgesel olarak değişiyor. dokuz gigabayta yakın bir RAM kullanımı var. Şu anda yetmiş yedi, yetmiş sekiz, seksen F P S, doksan F P S yerine göre değişiyor ama şu anda ekstrem ayarlarda olduğumuzu da unutmamak gerekiyor. Yani bu sistemi aldığınızda mümkün mertebe piyasada olan bütün oyunları ultra ve yüksek ayarlarda çok rahat bir şekilde altmış F P S ve üzerinde rahatlıkla oynayabileceksiniz. Zaten R T X bir kart olması, ışın izleme ve D L S S'in olması da size ekstra çok güzel avantajlar sunuyor. Hem F P S'te hem grafikte alabileceğiniz kalite gerçekten çok çok yükseliyor arkadaşlar. Ben şöyle sonuna kadar bir gitmek istiyorum. Araba değiştirilen bir bölüm var. Oraya kadar gitmek istiyorum. Ondan sonra farklı bir oyuna geçip bakacağım. Burada değişiyordu büyük ihtimalle. Siz zaten değerleri olmasa geri sarıp takip edebilirsiniz. Forza bu şekildeydi. Şimdi son oyunumuz arkadaşlar Valorant'la ben bir devam etmek istiyorum. Valorant performansını da bu cihazın merak ediyorum. Zaten Valorant'ta ortalama ne alıyorsa C S G O tarzı oyunlarda da o F P S'leri alıyor. Onun için arkadaşlar son olarak bir Valorant deneyip videoyu bitirmek istiyorum. Spor araba da güzelmiş ya. Evet, bir sonraki oyunumuz Valorant arkadaşlar. Şunların hepsini kapatıyorum. Grafik kalitesi bölümüne geldiğim zaman çok izlek açık, yüksek, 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 V net açık, dikey eşitleme kapalı, M S A dört x, eş yönsüz filtreleme on altı x. Ben normalde sekiz x'te oynuyorum. Netliği arttır ve beta deneysel keskinleştirme kapalı. Geri kalan bulon bozulma, atılan gölgeler açık arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşlar altmış beş derece ekran kartı sıcaklığı var. Arkamdan biri geliyor. Siz takip edin birazcık.
Onu da öldürdüler. Şu anda altmış beş altmış altı grafik kartı sıcaklığı var arkadaşlar. iki gigabayt video belleği kullanıyor. Çok az. Bayağı az. Bu adamlar tek atıyor bu arada. Yalnız işlemci sıcaklığı gene yüzde kırka seksen beş seksen altı. Stok soğutucu çok yeterli gelmiyor arkadaşlar. beş buçuk altı gigabayt civarında bir RAM kullanımı var. Ortalama aldığımız F P S üç yüz arkadaşlar. En yüksek ayarlarda. Vuramadık, kaçtı. Ben niye adam vuramıyorum bu arada ya? Mouse'um monitörün bacağına çarpıyormuş. Bu arada kendi klavye mouse'um değil, ondan biraz zorlanıyorum. Ama gene de bir kişi öldürdük. Oo, dur dur dur. Bu arada arkadaşlar mouse ve klavyede çok rahat değilim. Mousepad'im de yok. O yüzden çok eğim alamıyorum. Kusura bakmayın. Normalde güzel oynuyorum. Bronz üçüm arkadaşlar. Hop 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 hop. Reyna'cığım bir dakika dur. Şurada bir tane dallama vardı. Şuradan biri gelebilir. Şuradan gelmeden. Oo. Oo. İşte yakın temasta Akkuş'a çok yaklaşmayın, canınızı alır. Dur bir tane de şundan ben alacağım ya. Bundan bitmeden bir tane öldürür müyüm? Adam bana sıkıyor sanki. Kurşun deliği açtı. Bir öldürme. Hadi hadi. Ah. Ah be. Buraya sıktım, şuraya gitti. Saçmalığa bak. Evet, son finale gelmek istiyorum. PCKOLİK'le sizler için hazırlamış olduğumuz açılışa özel haqqus sistemini kaçırmayın. Son dönemde yaptığımız en fazla F P S alan en yüksek sistemlerden bir tanesi. Normalde tek tek toplamaya kalktığınızda piyasa fiyatı yirmi iki dört yüz civarında falan çıkıyor. Hazır sistem bulmak istediğinizde on yedi on sekiz civarlarında ben videoyu çektiğim an itibariyle bulabiliyorsunuz. Şu anda PCKOLİK'in açılışına özel on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatla bu kasaya sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi hazır bir şekilde gönderecekler. Sizin yapmanız gereken herhangi bir şey olmayacak. Piyasada on yedi on sekiz bandında satılan bunun dengindeki hazır sistemlere baktığınız zaman bunun bir avantajı arkadaşlar Asus işbirliğiyle hazırlanmış olması ve parçalar no name değil Asus garantisi altında olması. Ben sistemi gerçekten çok sevdim. Eğer siz de sevdiyseniz arkadaşlar sınırlı stoğu kaçırmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ayın on birinde PCKOLİK'in İstanbul Florya'da açılışı var arkadaşlar. Birçok yayıncı arkadaşımız orada olacak. Açılışı özel çok güzel kampanyalar olacak. O kampanyaları da İstanbul'daysanız, yakındaysanız kaçırmayın arkadaşlar. Gidip bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.